Selam dostlar, Suya Dokunan Adam kanalından herkese selamlar. Bugün Atrax Aquafun havuz fuarı var. Şu an saat altı buçuk, ben Gaziantep'teyim. Gelin beraber o zaman ilk önce bir İstanbul'a gidelim, oradan da bir fuara gidelim. Evet arkadaşlar, yine bu senede havuz fuarındayız. Havuz fuarımıza giriş yaptık. Şimdi ilk önce genel çekimle başlayacağız geçen seneki gibi. Ondan sonrasında detaylı çekimlerimize başlayacağız. O yüzden aslında en sağdan başlamak istiyorum. Tabi burada Atlaspool'un yerini gördük. Burada yine Gemaş'ın yerini gördük. Burası design ve ozonlama ve havuz üzerine bir yermiş. Şimdi burada U S L diye bir yerimiz var. Burası sauna gibi duruyor. Burada Misa Pool Sauna Spa. İlerliyoruz. Solda P R P havuzumuzun yeri var. Burada havuz pompalarının olduğu Glong Italy, Powerpool, P S havuz. Burada Quardex'in malzemelerini satan A E C Kimya var. Vaporatik var burada. Şurada çok güzel, bak şöyle bir göstermek istiyorum. Birazdan zaten detaylı da gezeceğiz. Mevsim Plastik'in yeri var, Antep firması. Buradan Gaziantep'e selam olsun. <laughs> Gezmeye devam ediyoruz. Burada şezlonglar var. Geçen sene bu kadar fazla şezlong ve sandalye yoktu aslında. Bu sene biraz daha fazla gelmiş. Burada Decoratime'ın polyester havuzu var. Burada Best Way havuz fakat plastik. Burada barbekü yeri var. Çok ilginç. O yüzden aslında bu taraflar demek ki şey, barbekü de falan bu sefer biraz karışık yapmışlar gibi. Biz gezelim tabii bir. Şu anda burada yine Guangdong, şöyle Guangdong Kastali diye bir. Bunların hepsini detaylı gezeceğim zaten. Şu anda bir genel gezi yapmak için geziyoruz. Pınar Havuz geçen sene de vardı. Onu biliyorum. Burada yine bir firmamız var, Fluidra diye. Burada Astral Pool'un yeri var. Şurası Astral Pool'un yeri. Burada Zodiac'ın havuz robotları var.
Şöyle gezelim. Asyalı plastik. Burada Santem'in yeri var. Burada Oscar Havuz, Oscar Pool, Kometa Pool. Geçen sene yine aynı şekilde pimtaş vardı. Pimtaş dediğim gibi bizim P V C malzeme üretici firmamız. Havuz altyapılarında ve tesisatlarda kullandığımız P V C malzemeleri temin ettiğimiz yer bizim pimtaş. Burada Pina Havuz. Pina Havuz bu sefer yine aynı şekilde polyester havuzlarını da burada göstermişler. Burada bu şekilde. Kolay gelsin Adem Bey. Nasılsınız? Aynen iki bin yirmi dördü çektik, yirmi beş çekmezsek olmaz. <laughs> Tabii tabii çek abi. Var mı isteğin abi? Uğrayacağım yanınıza bir genel bir çekim yapalım. Görüşmek üzere. Geçen sene yine vardı M K havuzun yeri. Burada havuz seramiklerinin satıldığı Betsan var bu sene. Ve geçen sene yine gelmiştim zaten, detaylı çekeceğim bu videoda da. Aqua'nın yeri burası. Bu sefer biraz daha genişçe bir yer almışlar. Merhabalar Nazmi Bey. Geçen seneki videonun aynısından yine başlayayım.
Efendim, hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Merhaba kardeşim, ne haber?
Levent abiye de bir selam vereyim.
Tabii tabii.
Genel bir gezi yapacağız, uğrayacağız yanınıza ondan sonra.
Tamam. Bekliyorum.
Merhabalar Levent Bey.
Merhaba. Oo, Kaan Bey.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
İyi, sağ ol. Sen ne yapıyorsun?
Eyvallah, geldik yine.
Kırmızı sana yakışıyor.
Teşekkür ederim abi. <laughs> Genel bir gezeyim, en son geleceğim yanınıza. Hadi görüşürüz. <laughs> Geleceğim abi, bizzat buraya için geleceğim. <laughs> Şimdi burada Neta havuzun yeri var. Burada Superpool'un yeri var. Havuz robotları. Bu sene bu arada daha büyük havuz fuarı geçen seneye göre. Burada Minder, Water Industry. Bunların hepsini aslında ben tek tek zaten gezeceğim ama öncesinde böyle bir gezi videosu olarak da çekmiş olalım. Vetropool geçen sene yine aynı şekilde vardı diye hatırlıyorum. Havuz seramiği ile alakalı onunla da ben zaten video çekmiştim yine. Geçen videonun sonlarına doğru yer alıyordu. Yine devam edelim bir genel hatlarıyla. Burada Koi Fish Pond, Koi Fish ne ya? Koi Fish Pond. Burada ultraviyole üretimi ve koi havuzları ile alakalı bir firma. Ondan sonra burada şöyle bütün sezonlarda kullanabileceğiniz aslında sıcak, soğuk havuz mu diyeyim, jacuzzi tarzında bir spa var aslında. Şimdi burada yine aslında bizim havuzla alakalı olarak da, da burayı da çıkar çekeyim şöyle Beyform. Havuz, sauna ve buhar odası ile alakalı bütün ekipmanların satıldığı bir fuar burası. Burada pool office, şu an görmüş olduğumuz aslında saunanın malzemeleri, buhar odası tarzında şeyler var. Burada yine bir havuz yapılmış. Havuz üzeri kapatma sistemi de mevcut. Ve geldik geçen seneki gibi Antek. Ve Antek'i de zaten detaylı olarak gezeceğim. İlker Bey de burada. Bakıyorum başka nereler var. Merhaba İlker abi.
Merhaba kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
İyiyim, sağ ol.
Bütün abi yeri çekeyim.
Tamam, dönüşte.
Detaylı olarak çekeceğim. Seninle özel olarak da bir video çekeceğim abi. <laughs> Hadi görüşürüz. Burada Sky Pool aydınlatmalar mevcut.
Şöyle yine dolaşa dolaşa gezelim. Oscar Pool'u zaten çekmiştim. Farklı milletten insanlar da gelmiş. Çınar Fıskiye sistemleri ve su ışık oyunları. Geçen sene de vardı zaten burası. Şimdi Aydınlar Madencilik. Aydınlar Madencilik de bizim aslında Türkiye'deki çoğu yerde minerallerde kullanmış olduğumuz kuvars kumları temin ve tedarik ettiğimiz yer. Burada Emtek var. Emtek aynı zamanda evsel ve endüstriyel arıtma grupları da yer alıyor burada. En son detaylı olarak gezeceğiz zaten. Burada Poolbox var. Burada toz kimyasalların. Bu firma da geçen sene yoktu. Crea Pool burada. Geçen sene olup da bu sene olmayan yerler de var. Geçen sene olmayıp bu sene olanlar da var. Aqualife diye bir yerimiz var. Havuz kimyasallarıymış. Yine burada hepsiyle tek tek zaten geleceğim, görüşeceğiz. Neler yapıyorlar, nelerle uğraşıyorlar. Bununla alakalı videolar çekeceğim zaten. mister Pool burada, Akarpınar. Yine burada havuz filtreleme sistemleri, havuz ısıtma sistemleri, filtreler, şelaleler, merdivenler, aklınıza ne geliyorsa var. Burada da hatta bir çekim yapıyorlar şu anda. Burada yurt dışından gelen firmalar da yer alıyor. Dasco Endüstriyel, şu şekilde havuzların olduğu. Burada Polisanat mevcut. Burada da şezlonglar farklı görselliğe sahip. Dediğim gibi havuzda burada farklı firmalar da var. Mesela burada dekorasyon, bitki üzerine bir firma var. Bams Deco. Yine aynı şekilde burada da bir firma var. Şu an hızlı geçiyorum biliyorum. Yani bu kısımlar zaten aşırı fazla izlendiğini düşünmüyorum. En azından daha önceki videoya bakarak. O yüzden bireysel olan videolara birazdan zaten geçiş sağlayacağız. Tanıştığım ya da tanıdığım firmalarla ya da yeniden tanıyacağım firmalarla, yeni tanıyacağım firmalarla diyeyim daha doğrusu, güzel videolar çekeceğiz. Bayağı yalnız bu sefer geçen seneye göre büyük. Ama bu sefer ben mesela şimdi Agora Kimya'yı göremedim. Barbekü ve pellet sobacı. Biraz önce geçmiştik buradan. Bu şekilde bir yer. Aralarda unuttuğumuz bir, bir sırayı atladık biz bence. O sırayı bir gezelim. Şu bunun bir sonraki sırasıydı atladığımız. Ben sizin yerinizi arıyorum abi.
Bizim yerimiz yok bu sene.
Vallahi mı?
Vallahi açmadık. Ne haber? Merhaba.
Abi videoda o zaman ne yapacağız şimdi? Sen niye geldin abi o zaman? <laughs> Vallahi mı?
Dolaşıyoruz. Vallahi dolaşıyoruz. Şeyi gördüm biraz önce.
Muhammed abi.
Aynen aynen.
O da burada, benden önce geldi o.
Buralarda. Gördüm. Ne yapıyor?
Ben de böyle bir çekim yapıyorum şimdi. Ben ondan sonra da dedim ki yanınıza gelirim, bir çekim yaparız.
Başla sen, devam et.
Sizi arıyordum bu arada. Hatta dedim ki videoda Agora Kimya nerede dedim.
Stand daha yok. Stand daha yok. Şey, bu sene stand açmadık. Müşteriler açtı. Biz açmadık.
Hı hı.
Ve öyle bir ziyarete geldik beraber yanımda. Aynen öyle, aynen öyle.
Ziyarete geldin. He.
Şey yapalım. Denk gelelim, görüşürüz.
Tamam abi. Var mı?
Var mı gördüğün farklı bir şey?
Can, can... Yo aynı. Geçen sefere göre biraz daha büyük galiba bu sefer.
Biraz holleri büyütmüşler, evet.
Aynen öyle. İki holü birleştirmişler galiba.
İki holü birleştirmişler.
Aynen öyle.
Karıştırmışlar bahçe tarafı, havuz tarafı ama fena değil, güzel.
Aynen öyle. Olarak iyi abi. Var mı isteğin?
Canı sağ ol, kendine bak.
Hadi görüşürüz abi.
Görüşürüz.
Allah'a emanet. Ve evet. Genel hatlarıyla aslında şu anda havuz fuarımız bu şekilde.
Evet, evet.
Şurayı bir çekmek istiyorum aslında.
Ve havuz fuarımızın genel hatlarıyla bu sene bu şekilde. Şimdi bu videoyu bu şekilde atacağım. Öyle düşüncem var en azından. Daha önceki görüşmüş olduğum hani videonun en sonuna atmıştım iki bin yirmi dörtte. Bu sefer de her firma için ayrı bir video çekme planım var. O şekilde. O yüzden bu videoda bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu arada Gemaş da burada. Bunları söylemiştim yine. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıcakla ve bizimle kalın. Takip etmeyi unutmayın.